Şuradan köyümü bir çekeyim. Bugün günlerden salı. Pazar günü son günüm. Allah izin verirse pazartesi İstanbul'a gidiyorum. Gitmeden önce şöyle bir çekeyim köyümü bir daha. Şöyle karşılar. Şu karşıda direk olan yer ceyran direkleri yapmışlar. Kale var orada. Tam direğin arka tarafında bayrak da var, Türk bayrağı. Orası kale. Oradan ben çok merak ettim, zamanında da gidemedim bir türlü. Böyle indin mi ta aşağı dereye kadar içten yol varmış. Nasıl yapmışlar eskiden insanlar, hayret ya. Öyle diyorlar. Gerçek mi bilmiyorum. Şu karşıda üstte okul. Eskiden okul varmış. Şimdi burada gitmiyorlar tabii. Çamoluk'a gidiyorlar okula çocuklar. Burada tabii kalanlar ama şimdi burada kalanlar yok. İstanbul'da yaşıyorlar. Yazın geliyorlar buraya. Bağ bahçe yapıyorlar, tarla. Tarlayı ekip biçip yiyorlar işte. Güzel yapıyorlar. Ellerine sağlık. Herkes soğanını yapmış, fasulyesini yapmış, kurutuyor kışlık yiyeceklerini. Maşallah. Güzel yapmışlar. Şu karşıda da caminin hocasının evi. Orada kalıyor hoca. Onun yanına da misafir konağı yapmışlar. Uzaktan gelen misafirler orada konakta kalsın. Bir de orada mevlüt okutuyorlar. Yemek veriyorlar. Güzel oluyor. Bir kere gittim ben oraya. Güzel. Ya böyle. Şu arka tarafa gideyim balkona. Bayağı sıcak ya. Şöyle şey yapayım da. Ay. Bak evin içi bayağı aydınlandı ha. Güneş geldi ya. Ya. Of. Perdelerimi de söküp götüreceğim de. Belki bir daha gelirim. Belki. Bir daha gelmemde perdeleri alırım. Daha da biraz biraz zor gelmem. Çünkü biraz daha alacaklarım var burada. Perdeler kalacak. Çünkü yerim yok. Eşyalarımı doldurdum. Demin burada dolabı boşalttım. <clears throat> Birilerine vereceğim. Hiçbir şey kalsın istemiyorum. Şöyle çamaşırlarını, gömlekleri falan ayarladım. Bunları hep vereceğim. Hiçbir şey kalmasın dolapta. Hiçbir şey istemiyorum. Boşalttım zaten hep.
Çamaşır yıkadım demin bir makine. Buraları toparladım. Bir şey kalmasın. Ya. Yüklerim hazır. Böyle iki bavul, bir valiz. El çantaları, onlarda da böyle battaniye koydum. Çünkü çok üşüyor. <clears throat> Otobüste üşür. Yastık falan koydum başına. Yatar uyur. Hırkalarımız. Böyle ayarladım. Tetikte bekliyorum. Allah nasip ederse pazartesi gidiyoruz. Şu balkona çıkayım ben. Şöyle. Etrafı çekeyim şöyle. Şu adama diyorum sandalyelerin biçimi bozma. Ama anlatamıyorum. Tikim var işte ya. Şöyle olacak. Bu da böyle olacak. İlla ki bozacak. Çaresiz. Böyle. Ay anam ay. Akşamları burada misafir geliyor. Burada güzel sohbet ediyoruz. Çayımızı, kahvemizi içiyoruz. Çok güzel oluyor. Köy güzel, cennet gibi. Fakat bana göre değil ya. Ben çalışmamış duramam böyle. Otur otur açık hapishane gibi burada. Burada oturuyorum. Çalışmam lazım. Yapamıyorum.